Önemli. Birazdan izleyeceğiniz bu video iki bin yirmi iki yılında çekilmiş olup dünyadaki önemli güçler tarafından çeşitli baskılara dayanılamayarak artık paylaşılma kararı alınmıştır. Hepinize iyi seyirler dilerim. Merhaba arkadaşlar, ben Mert. Lepistesli bitki akvaryumunun temellerini kurmaya çalışacağız. Bunları da size e, belki hızlandırılmış bir şekilde, belki ya da anlatarak bilmiyorum, göstereceğim. Tipimin kusuruna bakmayın. Akvaryum yıkadım, e, kum falan yıkadım. O yüzden terledim, yoruldum. Havada çok sıcak. Şimdi hep birlikte kurulum aşamasına geçelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Yeğenim bana hediye olarak iki tane lepistes almıştı. Onları geçici olarak buraya aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu iki tane lepistes için burada gördüğünüz akvaryumu kuracağız bakalım. Lanet olsun adamım. Biraz önce harici mikrofonumu açmayı unutmuşum ya. Sesim nasıl geldi hiç bilmiyorum. Eğer ki kötü geldiyse de kusura bakmayın. Arkadaşlar öncelikle burada görmüş olduğunuz lav kırığımız var. Bu lav kırığını akvaryumumuzun tabanına yayacağız. Daha sonrasında üzerine bildiğimiz silis siyah e, bitki kumunu dökeceğiz. Ben bunları bayağı bir temizlemeye başladım. Aman temizledim. Ama tam olarak temizlenmemiş olabilirler. Suyu döktükten sonra bakacağım, artık gözlemleyeceğim. Belki biraz dibine çökmesini bekleyebilirim suyun. Artık gözleme dayalı bir şekilde hareket edeceğim.
Why do we have to feel emotion? What's the purpose of all this madness? Why do we struggle so much to control them? Every day is a mess.
Bugünlerde diyetteyim. Diyet yapıyorum. Diyete başladım. Sizce bu döktüğüm lav kırıklarının gözüme çikolata parçacıkları gibi gözükmesi normal mi? Bu döktüğüm lav kırıklarını öyle görüyorum şu anda. Ağzıma böyle bir avuç atasım var. Sıra geldi siyah kumumuza.
My emotions, my emotions, my emotions, my emotions, my emotions, my
Akvaryumumuzun tabanına lav kırıklarını serdik. Siyah kumumuzu serdik. Ellerimi yıkıyorum ve hemen gelip size yakından akvaryumun son halini gösteriyorum.
Every day is a mess when sometimes I feel like I'm trapped in my emotions. I can't seem to control them. My emotions, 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 my emotions.
Su hafif bulanık ama ilerleyen günlerde bir iki gün içinde tekrardan daha çok yerine oturacaktır.
I can't seem to control them. I can't seem to control them.
Odaklan kameracığım. Odaklan evladım. Odaklansana. Kardeşim. Heh. Aferin evladım.
Every day is a mess when sometimes I feel like I'm trapped in because of my emotions. I can't seem to control them. Every day is a mess when sometimes I feel like I'm trapped in.
Bismillah diyoruz. Hoppala. Gördüğünüz gibi bitkimizin bir tanesi. Allah. Saçımla başımla oynamaktan sıkıldım. Heyecanlandım. Dikim başlasın.
Sesifloralarımızı serdik. Şimdi sıra bu Mokarius'ta. Evet arkadaşlar, diğer bitki türümüzü de içine diktik. <laughs> Biraz önce de serdik dedim. İçine diktik. Şimdi moslarıma baktım. beşe beş gelen mos biraz sarımı biraz bana az geldi. Biraz da böyle susuz durduğu için pek kendinde değil gibi. Onu o yüzden oradan bozup krom tele, krom tele sarılı olarak geliyor. Onu oradan bozup da ağacıma dolamak istemedim. O yüzden onu şu anlık biraz daha büyüsün ve kendine gelsin diye direkt krom teliyle birlikte akvaryumun içine attım. Zaten birazdan göstereceğim. Bitkilerimi kendime göre bir dizayn ettim. Göstereceğim onları da. Şimdi büyük Christmas moss'umuzu ağacımıza dolayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, karşınıza geldim tekrardan. Elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Şimdi sizlere yakından da göstereceğim. Yaptığım alışverişten de önemli ölçüde memnun kaldım. Gayet bol bol göndermişler bitkileri de. Bazı bitkilerim hatta akvaryuma sığmadı. O yüzden biraz uzun bile geldi ama bilerekten onları kesmedim. Belki yarın bir gün budarım ama şimdilik dursun istedim. Çünkü e, lepisteslerim yavrularsa ileride saklanacakları belki alanlar daha iyi olur diye düşündüm. Ama duruma göre ileride keserim ya da kesmem, bakacağım artık. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar sesifloralar. Sesiflola, sesifloralar. Hı. Bunlar sesiflora bitkilerimiz. Bunları böyle akvaryumun daha çok sol tarafına diktim. Biraz arka taraflarda var. Gördüğünüz gibi. Buraya gelince de o diğer söylediğim bitki türü, ismini unuttum. Şimdi ağzım dilim dönmüyor ya, yazarım şuraya. Ondan sonra bunları da buraya diktim. Arkada gördüğünüz gibi bir tane pipo filtrem var. Özellikle bunu kamuflaj etsin, kamufle etsin diye buraya diktim, gözükmesin diye. Daha güzel bir görüntü olur diye. Uzaktan baktığınız zaman çok gözükmüyor. Gördüğünüz kökü ben işte bir şahıstan satın aldım. İnternet üzerinden. Kendisi eliyle yapıyor. Tamamen organik. Kök işte taşla. Şimdi bunun etrafını da Christmas Moss'la kaplamaya çalıştım. Lakin tabii ki suyun kaldırma kuvveti olduğu için gördüğünüz gibi birazcık havada kaldı yosunlar. Ama sıkıntı yok. Şimdilik böyle bir dursunlar bakalım. Ben ilerleyen zamanda yarın bir gün bir misine alırım e, çarşıdan. Misine yardımıyla da ağacın etrafına birazcık dolarım bunları. Ledimizi de çok beğendim. Böyle özel bir ışık dizilimi var bunda. Bakın aralarda beyaz ışıklar, gün ışıkları.
Yakınlaştırayım biraz daha. Mavi, kırmızı gibi dizilimlerle bunlar spektrum diye geçen özel ışıklar. Bunlar işte bitkilerin sağlıklı bir şekilde yetişebilmesi için oluşturulmuş özel led ışıklar. Şimdi bunun sürekli aydın, aydınlıkta bırakmayacağım tabii ki de. Suyumun yeşillenmesinden, yosunlaşmasından korkuyorum. Hani çok temizlikçim var. Bir şey olmaz gibi geliyor ama yine de biraz korkum var. O yüzden bunu internetten biraz araştıracağım. Günün belli saatlerinde ne kadar gerekiyorsa o kadar açık bırakacağım. Çünkü bitkilerin de büyümesi için bu şart. Ayrıyetten bu vatoz ne zaman geldi diye merak ediyorsanız o vatozun da ne zaman geldiğini videonun sonuna ya da şu anda buraya eklerim. Arkadaşlar hepinize merhabalar diliyorum. Yeğenlerim bana bir tane vatoz almışlar. Hobimize devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ulan bu bir salyangoz nasıl böyle tatlı olabilir? Boynuzları. on gün sonra balıklar doğuma başladı. Bu sayede biraz akvaryumu göstermiş olacağım. Bugün iki tane dişi balık geldi. Videosunu koyacağım. Orada görürsünüz ilk aldığım zaman. Onların da boyları bayağı büyük. Damızlık gibi. Ya onlar yavruluyor şu anda ya da benim bir tane karnı şişen bir dişi balığım vardı. Kırmızı kuyruklu şurada. Ya da o yavruluyor. Tam anlayamadım ama inşallah tespit edeceğim. Minik uşak. Bitkilerin arasına saklıyorlar. Bir tane bakın şurada. Bakın su yüzeyindeler. İki tanesi de orada. Net diyemiyorum şu anda. Biraz daha yakınlaştırmayı deneyeceğim. Heh. Gördünüz mü? Gördüğünüz gibi bakın minnacık yüzüyor. Arkadaşlar öncelikle çok mutlu oldum bunu gördüğüm için. Çok sevindim. Balıkların doğurduğunu gördüğüm için. Bugünkü dişilerse de fark etmez. Kendi geçen günkü dişimse de fark etmez. Hepsi benim evlatlarım. Maalesef bir tane aldığım dişlerden birisi ölmüştü. Bugün iki tane yeni takviye yaptım.
Balıklarımız da burada. Daha çok küçükler. Bitkilerin arasına saklanıp hayatta kalmaya çalışıyorlar. Şuraya küçük bir tank hazırlıyorum. Balıkları aktarmak için. Küçük balıkları. Arkadaşlar merhaba. Şu an gecenin bir vakti. Ee, yine tekrardan durumu <laughs> güncellemek istiyorum sizinle. O tanka kurmadım. Yavruları oraya aktarmaktan vazgeçtim. Bu tankın içinde yaşasınlar istedim. Buraya alışsınlar istedim. Hani kalan sahalar bizimdir mantığıyla hareket etmek istedim. Bilmiyorum. Öyle yapacağım. Bakalım. Saklanmaya çalışanlar var yani şu anda. Ve kendine böyle daha böyle sessiz, güvenilir yerler arıyor. Biraz önce sürekli şu bölgedeydi. Ve orada şu anda yavrular görüyorum, bir iki tane. Bu da demek oluyor ki büyük ihtimal bu balığımız doğurdu. Şu en arkadaki zıpır var ya, kuyruğu şu renkli olan. Işığın altında çok güzel gözüküyor ya. Maşallah maşallah. Balıklarıma lütfen bir şey olmasın. Gördüğünüz gibi Blacktail'ımız. Şurada bir tane fil kulağımız var. Erkek. Şurada Sri Lanka'mız. Çiftleşmek istiyor işte. Ya bunların da doğası bu işte. Tabiatı bu yani. Ne diyeceksin? Dur bir dakika kardeşim. Şimdi olmaz sonra mı diyeceksin? Sonunda beklenen gün geldi. Yosunları yapabildiğim kadar ağaç köküme sabitlemeye çalışacağım. Şöyle misine aldım. Misine yardımıyla bağlayıp yapmaya çalışıyorum. Sonrasında fazla artan, arta kalan kısımları da keseceğim misineni.
Daha geçen gün budadım ama ne kadar çabuk büyüyorlar. Maşallah.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Artemia seti burada. O kadar sormama rağmen, o kadar uyarmama rağmen, bir kırık çatlak var mı, sızdırma var mı dememe rağmen aldığım kişiye. Biraz önce kullanma fırsatım oldu. İçine su koydum belli bir miktarda. Bıraktım ve bıraktığım zaman şu alttan şurada su birikintisi olduğunu fark ettim yani. Çok aşırı olmasa da sonuçta var yani. E bunun da içine tuzlu su koyuyoruz yani. Biliyorsunuz, göstereceğim zaten hepsini. Yani o tuzlu suyu da şimdi akvaryumun içine karışması da sakıncalı olacak yani. O yüzden bunu şimdilik havalar sıcak zaten suyun dışında e, kullanarak o şekilde idare etmeye çalışacağım. Bitkileri budamama rağmen bakar mısınız ne kadar uzadı maşallah. Aldı başını gidiyor şuradaki. Vallahi böyle akvaryum daha büyük olsa uzayacaklar. Evet arkadaşlar bakın. İki tane kar, e, kiraz karidesimiz var. Bir tane de mavi melek karidesimiz var. Mavi melek bu kiraz karideslerin çok e, çok daha ufağı, yani dörtte biri kadar büyüklükte olduğu için onu şu anda görmemiz ve fark etmemiz bayağı bir zor olacak. Yavrularımız bayağı kalabalıklaştı. Eski doğan yavrularımız ne kadar büyüdüler bakar mısınız? Daha da büyüyecekler inşallah. Çok enteresan canlılar bunlar da. Bakar mısınız? Bisiklete biner gibi gidiyor suyun içinde. Şu anlık bir sıkıntı da yaşamadım. Birlikte çok güzel yaşıyorlar yani. Bunun da bir hikayesi var tabi. Onun da videosunu tak şu anda izleyeceksiniz. Hadi bakalım.
Başlayayım mı?
Hı hı.
Şimdi bu karidesler. Şimdi benim bir tane arkadaşım karides alacaktı. Arkadaşım da aldı beş altı tane. Ondan sonra da amca da bana akvaryumunuz var mı diye sordu. Ondan sonra ben de Mert amcamın var dedim. Adam da bana e, karides verdi bedavaya.
Karidesler ne karidesleri?
Şimdi bu blue bir şey. İki tane de kiraz var.
Evet. Göster bakalım, karidesleri de gösterelim. Atınca daha da güzel gözükürler.
Evet. Çok güzel gözüküyordu zaten akvaryumda.
Evet. Boran'a akvaryuma yaptığı katkılar için teşekkür ediyoruz. Karideslere de hoş geldiniz diyoruz. İnşallah yaşarlar bizimle birlikte.
Zaten adam ne dedi söyleyeyim mi?
Heh.
E, bunlar e, zaten e, çabuk ölse de yavruları onların yerini kapatır dedi. Bir sürü yavru yiyorlar dedi.
Evet, bakalım ne olacak? Yeni bir macera.
Çok güzeller ama.
<laughs> Boran'dan rica ettim beni çekmesini. Şimdi e, size Artemia'nın nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi elimde hazır su var. Çeşme suyu kullanmıyoruz. Hazır suyu hazır su kullanıyoruz. Çünkü yumurtaların çıkma oranında düşüklük olur. Şöyle gösterelim. Gel Boran. Şöyle belli bir miktarda suyunu ekleyeceğim. Benim balığım çok olmadığı için, daha az bir miktarda olduğu için belli bir yarıya kadar falan koydum. İçine iyotsuz e, göl tuzumuzdan belli bir miktar ekleyeceğiz. Aslında benim aldığım e, Artemia yumurtası e, mix bir yumurta. Yani içinde tuzu da barındırıyor. Ama ben yine de daha sağlam olsun diye biraz tuz da ekleyeceğim. Şurada ölçeğimiz var. Şöyle şu ölçeğin yarısı kadar koyacağım suyumuzun içine. Tamamdır. Birazcık daha koyayım hatta. Kimisi tuzun karışmasını bekliyor ama ben tuzun karışmasını beklemeyeceğim. Mikrofonum düştü içime. Pardon. Direkt yumurtamızdan koyacağım. O zaten karışır kendi içinde. Değişik kokuyor. İlginç. Ölçeği nereye koydum ben?
Ölçüyü nereye koydun? İçine falan mı attın?
İçine de atmış olabilirim. Neyse, buradan göz kararı koyacağım içine. Yani siz bir çay kaşığı kadar koysanız yeterli olur yani. Ben de aşağı yukarı o kadar koymaya çalışacağım. Tamam. Bu yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çok azıcık daha koyayım. Tamam. Tamamdır. Şimdi yumurtamızı ekledik. Geriye hava verme işlemi var. Ee, görmüş olduğunuz hava hortumunu buraya bağladım. Bunun da hava vermemizdeki amaç da şu. Birincisi yumurtaların birbirine yapışıp kalmaması. Hava verdiğimiz zaman daha çok ayrışacakları için yumurtalardan çıkma oranı da haliyle daha fazla yükselecek. Gördüğünüz gibi içeriye havamız gelmeye başladı. Arkadaşlar bu yaklaşık yirmi dört saat boyunca böyle kalacak. Yaklaşık olarak yirmi altı yirmi yedi saat geçti. Ben de işe gitmiştim, işten geldim. Şu anda artemyalarımız büyük ölçüde e, çıktılar kabuklarından, yumurtalarından. Elimde Şöyle görmüş olduğunuz yirmilik bir şırınga var. Bu şırınganın önüne e, bir şey hazırladım, böyle hava hortumu, onu kesip bunun yardımıyla işte bunları balıklarımıza vereceğiz. Öncesinde e, tuzlu su olduğu için e, tuzlu suyu işte kendisinden e, ayırmamız lazım. Onun için süzme işlemi yapacağız. Artemialarımız çıkmış durumda. Üst tarafında da kabukları var. Hop, kendileri de burada. Dikkatlice bakın, kımıl kımıllar. Normal akvaryuma koyduğumuz suyun içerisine aktarıyorum. Artemia'mızdan şöyle buradan içine çekiyoruz. Gördüğünüz gibi içindeler. Verme zamanı. Bu Artemia dediğimiz şey aslında işte birer canlı besleme olduğu için bunlar sırf saf protein. Yavrularımıza, normal diğer canlılarımıza çok daha doğrudan gelişimlerine katkı sağlayacak bir besin kaynağı. Bunu sürekli değil de mesela haftada bir kere gibi o tarz aralıklarla verilirse balıklarımız çok daha sağlıklı bir şekilde beslenirler.
Bonus içerik. Sakın kaçırma.
Oy he! Video bitti. Kesin.